Merhabalar. Zor bir soru hemen seçim ertesinde gelmiş tabii ki. Seçim sonuçları piyasaları nasıl etkiler? Ev fiyatlarında artış bekliyor musunuz? Ben de bununla ilgili daha benden daha bilgili, daha akıllı insanların yazdığı şeyleri okuyorum, ediyorum. İlk önce bir sindirmemiz gerekiyor ama beklenti faizlerin son beş altı ayda yükselmiş olan faizlerin biraz geri gelmesi, dövizin geri gelmesi, tabii kalıcı mı bunlar? Hepsi ekonominin gidişine bağlı ama ilk reaksiyon olarak öyle bir beklenti var. Ee, seçimin sonucu ile ilgili iyi kötü yorum ben zaten yapmıyorum. O kendimle ilgili bir şey. Ama benim geçen hafta da evvelki hafta da Emlak Gurmesi'ne yazdım. İzmir'de fiyatlar artmaya devam edecek. Nedeni de e, İzmir bir kaçış bölgesi haline dönüştü. Son beş altı senedir İstanbullu, Ankaralı olsun, herhangi ne sebepleri olursa olsun emekliliklerinde İzmir'e kaçmayı düşünüyorlar, İzmir'e yerleşmeyi düşünüyorlar. İzmir'de arsa sıkıntısı var. Google Trends'i kullandığınızda da zaten İstanbul'da ev arama sayısını katlıyor İzmir'de ev arama sayısı. Demek ki İzmir'e bir ilgi alaka var. O ilgi alakada arsa azlığı sebebiyle fiyatların artışına dönüşecektir. Ee, hepimiz önümüzdeki aylarda göreceğiz seçimin sonuçları ekonomiyi, mevcut piyasayı nasıl etkileyecek. Kolay gelsin, teşekkürler.